Benim yüzümden. <clears throat> Öyle bir ben var ki bende uslanmaz. Sen de düştün dara benim yüzümden. Yağmurlar yağar da o hiç ıslanmaz. Bahçende kar bora benim yüzümden. Mevsimi gelmeden dermeye daldım. Tomurcuklarını açmadan yoldum. Bilmem kaç kişinin katili oldum. Kıydılar rüzgara benim yüzümden. Belki bin defa tövbeler ettim. Yine diken gibi dalında bittim. Gülü sevenleri hep ben incittim. Hasretler bahara benim yüzümden. Yusuf'a kardeştim, kuyuya attım. Yakub'a oğuldum, ne çok ağlattım. Kara diken gibi gönlüne battım. Düştüm ahuzara benim yüzümden. Elde aradığım bendeymiş eyvah. Ey rahmeti sonsuz sahibel felah. Rahmetine nispet nedir ki günah? Bakma gülde hare benim yüzümden. İnsanı aldatan zahire kanmak. Hiç yanmadan da olur mu sanmak? Ne zormuş kimseyi yakmadan yanmak. Dostlar düştü nara benim yüzümden. Sen gel bahçemize, su verdin her gün. Bense ne gül verdim, ne de bir sürgün. Güller talan oldu, bülbüller sürgün. Diyardan diyara benim yüzümden. Düştü diye kıymet düşer mi zerden? Söyle ey dost, neden kapalı perden? Artık ağlama al yüzünü yerden. Çekme gönlün dara benim yüzümden. Suç, kusur benimdir, alnımda izi.
Dünyada hiç mahcup etmedin bizi. Unutmaz biliriz o kimsesizi. Bırakmaz ağyarı benim yüzümden. Şerler benden ya Rab, hayır hep senden. Diyorsun ki umut kesmeyin benden. İstersen al da bu canı bedenden. Düşme zülfü yara benim yüzümden. İstersen al da bu canı bedenden. Değme zülfü yara benim yüzümden. İbrahim Sayar Beyefendinin kaleminden. Allah ondan razı olsun.